Merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Gökçeada'dan sesleniyorum. 4 günlük güzel bir Gökçeada gezimiz olacak. Hadi o zaman başlayalım. Biz yine her yer olduğu gibi Gökçeada'ya da göç eder gibi gidiyoruz. Ve yola çıkmaya hazırız. Tekirdağ yolu üzerinden Kabatepe'ye doğru gidiyoruz şimdi. Oradan Gökçeada feribotuna bineceğiz. Burası nasıl bir yer ya böyle? Direkler direkler.
Ana elektrik hatlarının geçtiği yollar.
Evet. Şimdi otobana girdik. Bakın 75 lira tuttu. Kabatepe iskelesine geldik. Böyle online bilet alanlar soldan, yeni bilet alacaklar da sağdan giriyorlar. Online bilet alınca hemen geçtik. Sağdaki arabaları tutuyorlar. Herhalde plaka girişi yapıyorlar diye düşünüyorum. Çok emin değilim. Şimdi bir soracağım. <laughs> Evet, dediğim gibiymiş. Online bilet alırsanız direkt geçiyorsunuz. Biletli geçiş için orada bekletiyorlar sizi. Plakaya özel bilet kesiyorlar çünkü. Biz 3 yolcu, şoför dahil 3 yolcu için arabayla birlikte 470 liraya online biletimizi aldık. Bu arada online bilet alırken de sefer dolu sefer dolu diyor. Bir önceki saatlere bizim için sefer dolu yazıyordu. Biz de hatta korktuk yani oraya gittiğimizde giremiyor muyuz acaba diye. O sefer dolu yazanlar da online bilet limiti dolu demekmiş. Yani geldiğinizde burada yine yer bulma ihtimaliniz var. Aklınızda bulunsun. Feribot iskelesinin hemen orada böyle büfeler var. Yani buraya aç gelirseniz bir şeyler yiyebileceğiniz alan var. Geliyor gönlümüzün efendisi. Evet, martılarla birlikte yola çıktık. Dışarısı çok rüzgarlı ama bu şekilde içeride de oturabiliyorsunuz. Gayet rahat gözüküyor koltuklar falan. Burada da böyle büfe var. Buradan yiyecek bir şeyler alabilirsiniz. Burası da böyle feribotun en üst katı. Şimdi otelimize geldik. Size birazcık odamızı göstereyim. Böyle burası. Şöyle deniz manzaralı büyük bir terasımız var. Burası da banyomuz. Böyle gayet güzel. Peki gelir gelmez ilk akşam Poseidon'a yemeğe geldik. Daha önce Poseidon'u görmüş olanlar için böyle çok güzel bir gün batımı manzarası oluyor burada. Denize karşı. Ve mezeleri de acayip lezzetli oluyor. Yani ne yeseniz bayılacağınıza emin olabilirsiniz.
Burada da Poseidon'umuzun heykeli bulunuyor. Burası böyle gün batımı noktası olduğu için restoran dışından da bir sürü kişi fotoğraf çekilmeye geliyor. Şimdi kahvaltı saati olduğu için birazcık gürültü var ama otelin bahçesini de göstereyim. Çok tatlı bence. Ben çok sevdim yani burayı. Havuzumuz da böyle. Hoş yapmışlar yani. Normalde sadece kuş seslerini duyuyorsunuz. Şimdi dediğim gibi kahvaltı saati olduğu için birazcık gürültü geliyor. Otelimizin kahvaltısını da çekeyim. Böyle bayağı güzel. Her istediğimiz var yani. Şurada pişilerimiz, böreklerimiz, yumurtalar, sosisler, portakal suyu, çay ve kahve. Bu bizim olduğumuz Aydıncık koyunda sörf yapılıyor genelde ve böyle çadır karavan kampları var. Çok tatlı olmuş burası. Bakın hemen şurada da beach var. Bizim otelde kalanlar, yani Kotinos'ta kalanlar da bu beach'ten şezlong şemsiyesinden ücretsiz olarak faydalanıyor. Şimdi zaten plajı da çekeceğim. Evet, plaja geldik. Böyle tatlı tatlı hafiften müzik çalıyor. Plaj bu şekilde, biz en öne yerleştik. Denizi de göstereyim. Pırıl pırıl bir suyu var. Gökçeada'nın genel olarak tüm koylarında deniz güzel zaten. Aydıncık'ı da seviyorum ben, böyle yan yana şezlonglu tesisler var. Aileler için de çok güzel bir deniz yani. Kum zaten. Biz burada yemeyeceğiz. Maalesef ben burayı unuttum. Ama burayı da çok övmüşler. Şöyle tatlı bir yer. Aklınızda olsun sizin Zeytinliköy'de. Evet, Zeytinliköy'e giriş yapıldı. Zakkum var. Evet, şimdi Nostos Kafe'ye geldik. Sakızlı muhallebi, frappe ve dondurma yemeye. Burası da böyle zakkumların altında fotojenik bir sokak. Mia Kafe'nin orası. Burada eskiden Barba Hristo tatlıları vardı ve sakızlı muhallebisi gerçekten çok güzeldi. Muhtemelen yazılarda falan okuyabilirsiniz Gökçeada için Barba Hristo'yu. Fakat kendisi vefat etmiş ve dükkanı kapanmış, aklınızda bulunsun. Şöyle ben yürürken sizinle birlikte gezmeye devam edeyim. Şöyle sokaklarda beraber geziyoruz gibi olsun. Burada bol bol zakkum ve taş evler var. İşte birkaç tatlış kafe var. Böyle bir köy.
Burası tam bir photo point. Böyle insanlar <laughs> gelip geçip fotoğraf çekiliyorlar ama kafeye oturan var mı bilmiyorum. Evet, burası Tepeköy Meydanı. Böyle geçen sene bu Angelikis Taverne'ye gelmiştik biz. Gecenin ilerleyen saatlerinde burada sirtaki falan yapıyorlar. Tabak kırıyorlar böyle. Tatlı oluyor ama bu sefer Barbayorgo'ya deneyeceğiz. Size de göstereyim dedim ama tatlı oluyor bayağı ortam. Buralarda fotoğraf noktalarımız yine. Biz Barbayorgo'ya geldik dediğim gibi biraz erkenciyiz. Akşam 9'dan itibaren canlı müzik oluyormuş. Bir ortamı var. Barbayorgo'nun aynı zamanda şarapları da meşhur. Kendi şarapları, bakın bağları burada. Kendi şaraplarını yapıyorlar. Onları tadacağız bu akşam.
Olacak, benimki ne olacak? Önemli olan o.
Canlı müzik de bu şekilde. İlerleyen saatlerde belki sirtaki mirtaki de yapıyorlardır da biz çocukla o saatlere kalamayız tabii. Şimdi Yıldız Koyu'na geldik. Çok taşlık. Deniz pırıl pırıl ama taşlar koyu olduğu için öyle turkuaz bir renk yok. Tesis de yok burada bu şekilde. Bu akşam yemeğini böyle sahilde yiyeceğiz. Bizim gündüz Aydıncık plajında sahilini kullandığımız yerin böyle akşam restoranı açılıyor. Oraya geldik. Sabah denizi my love ya. Şu an denizde sadece ben olacağım mükemmel bir gün. Gökçeada'nın sevdiğim kasabalarından Bademli'ye geldik şu anda. Burası eski Bademli. Şu an saat 11 ve sadece bu sesler var. Yalnız çok yokuş burası. Yani bu sıcakta biraz zorluyor açıkçası ama yine de sırf size gezdirmek için geldim buraya. Daha önce bir iki kere gelmiştim. Burada böyle tatlı işte panjurlu restore edilmiş taş evler var.
Böyle köy sokaklarını geziyoruz birlikte işte. Bakın burayı şimdi bir takipçimle karşılaştım. Bu evi tutmuşlar. Airbnb'de varmış bu ev mesela. Süper yani. Köylere bakmak lazım. Bir de burada tarihi çınar var. Sizi oraya da götüreyim. Asırlık çınara yürürken sokaklarda yine sizi gezdiriyorum. Evet, asırlık çınar ağacı karşımda dev gibi görüyorsunuz. Bu arada Bademli bayağı yukarıda kalan bir köy ve şöyle güzel bir Gökçeada deniz manzarası var. Ben şimdi eşim ve oğlumu almak için bu kafeyle sonlandırıyorum Bademli turumu. Bu kafe de bayağı tatlıymış ya. Manzarası falan yıkılsın yani. Burası aynı zamanda otel galiba bu arada, aklınızda olsun. Evet, şimdi ben Kaleköy'ün sahilde bu limanın olduğu yere geldim. Burası böyle işte Ata Demirer'in hani Hedefim Sensin filmini çektiği sokaklar. Şu Eleni meşhur orada geçen restoran falan. Burası bir geceleri cıvıl cıvıl oluyor. Şurası limanı. Burayı da bir göstereyim dedim size yani. Şimdi de Kuzu Limanı feribot iskelesinden dönüş yoluna geçtik. Bu Gestaş'ın feribotu geliyor birazdan. Buna bineceğiz. Bir feribotuyla dönüyoruz. Yine online bilet aldık. Gelirken 470 olan bilet bu sefer 440 tuttu. Bu da enteresan. Bye bye. Gökçeada videomuzun sonuna geldik. Artık adaya veda ediyoruz. Yoğun sıcaklardan dolayı istediğim gibi gezemedim. Fakat daha önceden bildiğim bir adaydı zaten. Size de şöyle bir göstermeye çalıştım. En azından aklınızda bir fikir oluşmuştur diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Seyahat tiyoları, gezi rotaları ve Gürcistan hakkında bilgiler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.